Peder neredesin peder bak. Geldik biz 3. kata. Sen yoksun. Aa, bu kapı açık. Şu kim? Sen kimsin? Bizi kovalayacaksın mı? Yok. He. Bu da çenesi olmayan abilerden. Tamam. Sen takıl. Ben gidiyorum. Bu neye dua ediyor oğlum? Statik dua. Yine statik bir hasta dizleri üzerine çökmüş dua ediyor. Belki Peder Martin ilahi saçmalıklarını kanmıştır. Belki de benim duyup da anlamadığım şeyleri o anlamıştır. Belki de bu onun buradan çıkış yolu. Rahip buna kum İncil'i demişti. Televizyonu dua ediyor. Kameramızda şu ışık var diye peder bizi peygamber zannediyor. Bunlar çok enteresan bir dine sahipler. Işığa tapıyor bence bunlar. Burada da var. Senin de duanı Allah kabul etsin. Aa, dosya var. Senin odanda niye dosya var oğlum? Sen özel yapan ne?
Ben aciz bir kulum. Sadece efendimi besleyerek efendimize hizmet ederim. Al beni lütfen Walrider, yol göstericilerin havarisi. Türlü yalanların büyük hakikat olarak yayıldığını gör. Dünya üzerine inmenin zamanı geldi. Benim etim senin güzel ruhunun özlemini duyuyor. Kanım seninle dolu, serbest kalmayı bekliyor. Bu benim duam. Etime yaz İncil'ini.
Rider'a tapıyor, anladık. Şurada atlayalım dışarı gidelim. Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Ha, aşağı atlamayacağız, tamam. Atlıyordum bu arada, ölürdük. Oğlum donsuz dua mı edilir lan? Ha, azıcık saygın ol. God hates sickness. Tanrı hastalıktan nefret eder diyor. Kapı mapı kapatıyorlar. Kilise mi lan bura? God hates money. Tanrı paradan nefret eder. Ha. God hates province. Sen kimsin? Ağzını yok. Aa, bu şeyde tekerlekli sandalyede bizim üstümüze atlayan lavuk. Durduk yerde üstümüze atlamıştı. Bunlar da az önce bizi kovalıyordu. Ne iş? Siz gelmeyin içeri. Siz orada kalın. Siz çıplaksınız diye kiliseye de almamışlar zaten. Sonunda Peder Bey'le buluştuk.
My Job,
Aha, anahtar alayım hemen. Asansör anahtarıymış.
you alone shall escape the Telfer. This is your penultimate act of witness.
Bu kendini İsa mı sanıyor şu anda da?
The promise of the prophets was always freedom from death.
Peygamberlerin her zaman söz ettiği ölümden sonra özgürlüktü ve işte
And here it is. You will watch and record my death, my resurrection.
ölümü izleyecek ve kaybedeceksin. Sonra yeniden doğuşumu ve hep beraber özgür olacağız.
And together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom.
Artık tehlikede değilsin. Asansörü onardım.
We will all of us be
Seni özgürlüğüne götürecek. Hepimiz özgür olacağız.
Now, my son.
Asansör seni ana çıkışa götürecektir. Götürmesine götürsün de. Peder Bey niye böyle bir şey yaptı? Ne gerek vardı? Bu az önce kapıda değil miydi ya? Ne ara içeri girmiş? Bunlar da kapıda bekliyor ölümlü mokoko ya. Hayırdır? Ha, kapıyı açtılar. Adam olun oğlum. Burada ne var? Ha, burada da bir yere gidiyor lan. Nereye gidiyor? Bu adamları hiç kendimi pandiklettirmedim. Ben onları pandikledim. Bu da racondur. Kısa yoldan mı geldim ben? Nereden geliyor bu? Ayı. Ayı geliyor. Nereden geliyor? Arkamdan geliyor. Evet. Açtığım kapıdan mı gelecek? Öbüründen mi? Kapıyı kırarak gelecek. Mal olduğu için. Tamam gel. Malsın. Şu kapıdan düz çıkmayı akıl edemezsin sen. Evet, mal gibi kapıyı kırıyor. Gibisi fazla oldu sanki. Neyse, dümdüz koşuyoruz. Karaktere ne oldu lan? Bir an yürümemeye başladı. Buradan mı? Sanırım. Tamam. Havalandırma var. Biz kapı zaten açılmıyor muydu ya? Biz niye yukarı çıktık? Kilitli miydi acaba kapı? Ben bilmeden doğru bir şey yaptım sanırım. Bakayım kapıyı açabiliyor muyum? Ha, açamıyoruz. <laughs> Bilmeden doğru bir şey yapmışım. Tamam. O yatsın orada aşağı. Şunu kapatalım. Nerede o? En son burada ne, bu kapıyı mapıyı kırar mırar, biz asansöre binelim. Defol gidelim. E oğlum, bu bizi seni ana çıkışa götürecek demişti. Peder de bizi yedi. Zaten kendini de yaktırdı. Ne iş? Buzullara geldik. BioShock'a döndü oyun birdenbire. Ha, oyun kaydetti. Ne olacak? Yok, kaydetmemiş. Anlık böyle bir yükleme oldu gitti. Aa, bura pederin bize ilk başta şey gösterdiği mekan değil mi bura? Kameraları açmaya çalışırken böyle birisi gelip bizi bayıltmıştı ya ana şeyle, iğneyle. Orada bayılttığında bak daha fazlası için geliyorlar falan filan diyordu.
Doktor Wernicke kişisel kayıtlarında Frankenstein bir diğer adıyla Modern Prometheus. Marley Shell tarafından 1818'inde anonim olarak yayınlandı. Bölüm 23 alıntı. İnsan ağlıyorum. Bilgeliğin gururunu yaşamak varken neden cahil olunur? Son ver. Bunu söylemediğini biliyorum. Evden öfke ve kırgınlıkla ayrıldım. Diğerlerinin arabuluculuğunu etmekten vazgeçtim.
Diye şeyler var. Karanlık. Buzul, etraf buz. Duvarlar buz. İçerisi karanlık. Da hoş olmayan bir ortam gibi. Beğenmedim. Kapı var ama açılmıyor sanırım bunlar. Burada ne var? Ha, burada bir ufak animasyon yaptı. Kesin bir şey var burada.
Dosya varmış. Kafa var. Alttaki kafa ne? Ha, o da normal kafa da kanlıymış. Kol, kafa. Bu ne? Beyin mi? Bilmiyorum. Hemen okuyalım.
Otopsi hazırlık raporu, belgedeki tüm materyaller deşifre edildi ve Murkoff şirketi kayıtlarının yasal bağlayıcı gereksinimlerine uyacak şekilde revizelendi. 4083'e bakın. Yazar Jennifer Rowland. Notlar. Bir Walrider hastasının 14. otopsi edişi. Diğerleri gibi terapi kabul etmesinden başka bir işaret yok. Hücre migrasyonu ve morfogenezde hafif kazanımlar mevcut. İnsan büyüme hormonu da dahil olmak üzere etkileri benzer fakat hissedilir. Kararlı bir oluşum gerçekleştiğini öne sürecek bir kanıt yok. Bunlar bağımsız yığın. Çok yorgunum. Kararlarımdan şüphe duyuyorum. Ayrılmak için tekrar talepte bulunacağım. Hastaları bu şekilde kullanmaya devam etmeleri herkesin psikolojisini bozuyor ve bunları artık kaldıramıyorum. Bana göre bunak bir Nazi'nin deli saçması teorilerini bir kenara bırakıp majör sperm proteini, protein sistemlerine dayalı basit bir mekanik motor kullanmak doğru hareket olacaktır. Daha sert kimyasal yatıştırıcıların kullanılmasını kesinlikle öneriyorum. Bir hokey takımını yere serecek dozda sakinleştiriciye dayanan hasta 921 sonrasında Murkoff güvenliği tarafından öldürüldü. Hormon terapisinin kimyasal sınırlarımızın verimini düşürecek şekilde etkileşime girdiğinden korkuyorum.
Pek bir öyle. Oyun kaydetti. Bir şey geliyor. He, burada böyle zikzaklı bir şeyler falan var. Böyle bir sağda bir solda. Önümüzü tam göremiyoruz. Kesin burada bizi bir ü yapacak birileri kovalayacak. Hemen kovalamacaya gidiyoruz. Kapı açılıyor mu? Açılıyor. Tamam. Burada ne var? Ha, gene SWAT ekiplerinin arabalar var burada. Dışarıdan. Şu camı mesela kırsak. Çıksak ya. Şu cama iki kafa atsak falan ne bileyim. Gerçi her yeri kurşun deliği. Yok kurşun değil lan bunlar. Ne bunlar? Bilmiyorum. Şu karşıya doğru bir gitsem baksam orada ne vardır? Ses geliyor. Kapı açılıyor mu? Bu da açılıyor. Tamam. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Çıkış o zaman. Burada ne var? Git la ben oraya gitmem la. Kapı açılmıyor. Açılmıyor. Tamam. En başa kadar geri dönüyorum o zaman. Hiç umurumda bile değil. Arkamdan bir şey geliyor mu? Bir şey geliyor mu gelmiyor mu görmüyorum ama ben eve gitmek istiyorum. İ bu. Aha. Bu gördüğümüz hayalet geldi. Oh. Döv bu piçi, döv döv. Nasıl hayalet oğlum? Işık açınca gözüküyor. Gece görüşte gözüken hayalet mi olur? Neyse sorgulamayalım. Oh. Oh. Oh oh oh. İçimin yağları eridi. Not geldi. Peder Martin tutkusu var.
Peder Martin'in İsa Mesih olarak bok yolunda ölmesi için gönderildiğine inanamıyorum ve onu özleyeceğimi de hiç sanmıyorum. Bir çıkış şayet doğruyu söylüyorsa bir çıkış yolu buldum demektir. Ve anlatacak bir hikaye benden İncil'ini yaymamı istedi. Tüm lanet dünyaya anlatacağım bunu.
İşte ölümün böyle oldu. Tüm organların içinde parçalandı. Kemik iliğinin beton bir duvara sıçradı. En ufak un ufak oldun. Cehenneme gittin Chris Walker. Tanrı bana yardım edecektir. Fakat umarım senin ikinci bir şansın olmaz. Ay ay. Bok vardı. Aha.
Try to explain.
Şu silahlar hepsi de kırık.
I know.
Ha, burada biri var. Biliyorum biliyorum, ölmüş olmam gerekirdi. Hayır, o kadar şanslı değilim. Günahtan daha yaşlıyım.
No such luck.
Ama bir şekilde sadece biri kaldı Billy yüzünden.
I am older than sin, but somehow the only one left.
Bu kim?
Because of Billy. He takes care of me.
Bana bakıyor. Belki de babası olduğumu sanıyordur.
He may think I'm his father.
Beni gerçekten seviyor zavallı sersem.
He certainly loves me, the poor idiot.
Oğlum bu Doktor Wernicke mi?
Do you know what this symbol represents?
Ölmüş olmam gerekiyordu falan diyor. Bu sembolün anlamını biliyor musun?
It warns of a nanohazard.
Nano tehlike hakkında uyarıyor.
Microscopic machines.
Mikroskobik makineler elimizde bu kadar teknoloji olmasına rağmen kullanamadık.
Technology we have had for decades but never mastered. Murkoff discovered in my research a workaround.
Murkoff keşfetti. Benim araştırmam arasında geçici çözüm olacak.
Turning the cells in the human body into nanofactories.
İnsan vücudundaki hücreleri nano makinelere çeviriyor.
It's the natural function of cells to produce molecules.
Hücresel doğal fonksiyon olarak molekül üretirler.
But through psychosomatic direction, we engineer the precise molecules necessary.
Fakat psikomatik yönde işin içine katarak gerekli olan tam molekülü üretebilecek bir mühendisi geliştirdik.
Mind over body.
Zihin maddeden üstündür.
It was foolish and wrong to think you could control him.
Bunu kontrol edeceğimiz fikri çok yanlış ve aptalcaydı. Çılgın adamları, güçlü varlıkları yaratmak için kullanmak.
To use madmen to make something so strong.
Piç.
You have to stop him to murder Billy.
Onu durdurmalısın. Billy'yi öldürecek. Yaşam desteğini kapat.
Turn off his life support, his anesthesia.
Anestezisini yaptıklarımı sen telafi et.
You have to undo what I've done.
E git kendin yap. Diyeceğim de adam yürüyemiyor bile.
No one can get out of this place while he lives.
<laughs> Bu yaşadığı sürece buradan çıkamazsın. Onu öldürmelisin.
You must kill him.
Tamam paşam. Ana laboratuvarda Billy'yi bulacağız. Buraya da gelmeyeceğiz. Dümdüz gideceğiz herhalde. Şu kapı açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Ha öcü. Lan. İyi. Walrider gelmiş. Ben görmedim bile bunun geldiğini. Bunu da mı şey yapacağız? Peşimizde takıp kaçıp da bir şekilde. Aynen buradan geliyor şimdi mesela. Bakıyorum. Benden hızlı koşmuyor mu bu? Aa ben... İyi. Oğlum yine önüme çıktı. Benden yavaş koşuyormuş. Benimle hemen hemen aynı hızda koşuyordur diye düşündüğüm için dedim ki şu köşeden döneyim. Arkamdadır. Benden yavaşmış. Tamam o zaman şimdi yaptığım taktiği yapacağız sanırım. Şu kapıdan geç. Geç tamam. Hadi görüşürüz. Ne? Oğlum geçtin ya kapıdan. Ben senin önünden geçtim direkt. Son kez bir daha yapalım. Gel peşimden. Paşam. Bu sefer seni iyice uzağa götüreceğim. Geliyor musun? Lan kameraya ne oldu? Allah. Oğlum yanlışlıkla kamerayı döndürdüm bir şekilde. Ve yakalanacağım galiba yine. Yok yakalanmadım. İyi. Kaçıyoruz mu? Kaçıyoruz tamam. Yanlışlıkla EQ falan bastım bir şekil. Ve kamera bir mal oldu. Buradan mı? Aynen buradanmış lan. Tamam. Buldum yolu.
Buradan düz geçebiliyoruz mu? Geçebiliyoruz. Hayalet geliyor mu peşimizden hala? Walrider. Ha, geliyor. Merdiven kullanıyor Walrider. Mal mı oğlum? Bu hayalet değil mi bu? Kapıları kapatsam o zaman kapıdan da geçemez bu. Not var. Alalım. Okuyalım.
Çalışmalık MM8008'deki tüm personel not. Rudolf Wernicke. Ne oğula ibadet edin ne de hastaların sanrılarının ideallerinize etkilemesine. Bu teknolojiye duyarlı herhangi biri, diğer dindarların hayallerinin peşinden gidenlerin asla başaramayacağı bir üstünlük katar kendine. Ne zaman kaos içinde kalsak Tanrı'ya yakarıyoruz. Şimdi yeterli gücü elde ettik ve bizi hep yok eden o inanca sarılmanın manası kalmadı. Aklınızı başınıza alın, etki altında kalmayın, unutmayın sizler bilim adamlarısınız.
İçin. Güzel. Burada kayıt aldı. Aha. Bu lavuk kim? O dedikleri Billy mi? Acep. Billy'yi buraya asmışlar. Karşıda da kan var. Misal. Şuna bir tane yumruk atıp patlatalım mesela şu kanı. Bitsin gitsin. Niye uğraşıyoruz ki? Burada not var.
Not okuyalım. Hastaların yaralanmasını önlemek için morfolojik motor yaşam ünitesi vital sistemlerinin günlük kontrol edilmesi gerekir. Vital sistem bir yaşam destek sıvısı deposuna gelen zenginleştirilmiş oksijenli perklorokarbon hastanın tedavi seyrine göre devamlı surette değiştirilmesi gerekir. OP'deki anestezi malzemelerini unutmayın. Tedarik sağlanmaması durumunda hastanın acı çekmesi ve deneyin bozulması gibi vakalar meydana gelebilir. Vital sistem 2 elektrik kaynağı alt lab jeneratöründen sağlanır ve desteklenir. Alt lab jeneratörüne saatlik olarak elektrik ikmali yapılmalı ve bakım uygulanmalıdır. Vital sistem 3, vital sistem 1 ve 2 meydana gelecektir. Gelecek bir terslikte, 2'de meydana gelecek terslikte yaşam ünitesi arıza edinip devreye girecek, koruma lokalize edilecek ve teknisyenler gelene kadar minimum düzeyde yaşamı süreci şekilde fonksiyonlar devam edecektir. Arıza güvenlik devreden çıkarılırsa hasta anında ölecek.
Burası çünkü sıvı odası. Yani buradan yukarı çıkacağız. Bu kapı açık mı? Ben açık değil sandım. Okuyalım.
Frankenstein bir diğer adıyla Modern Prometheus, Marvel falan bunu okumuştuk. Öğren benden şayet sözlerimle değilse de yaptıklarımla öğren. Bilgi edinmek ne kadar tehlikeli ve doğasından daha büyük biri olmayı hedeflediği zaman mütevazı bir adam bile ne kadar mutlu olur.
Ha, şurada vana varmış. Vanadan. Hemen kapayalım. Şimdi gelecek mi o Walrider? Kuştu. Buradan aşağı direkt atlasam falan. Şimdi gidip elektriğini keseceğiz. Geliyor mu o? Sesi geliyor ama. Kendi yok ortalarda. Nerede lan bu? Arkamızda bir yerde herhalde. Kovalıyordur bizi muhtemelen. Gözükmüyor ama neyse. Çok rahat bir şekilde kaçtım. Şimdi burası da oksijen zımbırtısının olduğu yerde. Buradan da bu aradan geçeceğiz. Bu aradan geçebiliyordur herhalde. Bu böyle boş süs olarak konmuş buraya ama. Hemen kapıyı açtık. Koşmaya devam oğlum. Üst katlara çıkış. Güzel. Daha gelmiyor, bize yetişemez bence. Adam merdiven çıkıyor bak. Hayalet ama medeni hayalet. Merdiven çıkıyor. Mal gibi. Niye çıkıyor bilmiyorum mesela. Bizi kovalarken merdivenden çıkıyor. Hayaletsin oysa uçabilirsin yani. Ha burada. İyi.
Hayaletsin, uçabilirsin dedim, yukarıya çıkmış zaten. Ben insan sandım bir de seni.
Yine bir not. Bu neyin notu? Colorado ABD Montevideo Hastanesi'ndeki Murkoff Hayırseverlik Psikiyatri programında hasta William Hope için ekli devam izni belgesidir. Form standarttır ve ilgili tüm satırlar imzalanmıştır. Görünüşe göre birinin yakın zamanda annesinin geçirdiği kalp krizinden haberi yok. Annesine ve onu hayırseverlik işi yapan kilisesine finansal ücretlendirmenin tekrardan gözden geçirmesini talep eden asılsız bir deneme gönderiyor. Wernicke çocuğun rüyasında yazdığı raporları okuduktan sonra onun büyük terapötik potansiyeli olduğunu kanaatine getirdi.
Billy anasının kalp krizi geçirdiğini bilmiyormuş. Billy'nin yaşam destek ünitesine gideceğiz şimdi, onu kapatacağız. Geliyorum Billy, bekle. Lan zıpladım. Ha. Tamam, bu bizi yakalayıp fırlatacakmış. O yüzdenmiş galiba. Sanırım. Ölmüyoruz değil mi? Ölmüyoruz. İyi. Ben zıplamıştım çünkü animasyona girmedi, zıplama animasyonuna. O yüzden dedim ben zıpladım diye. Tamam, kaçış. Gelmiyor. Artık zıplayamıyoruz. Ayağımız kırıldı sanırım. Aynen. Zıplayamıyoruz. Bunun ünitesi şuradan direkt basacaktık şuna. Kapat. Oğlum sen ölmüyor musun ya? Acı çeksene, can çekişsene. Sen hala niye benimle uğraşıyorsun? Aha, bizim içimize giriyor. İçimize mi giriyor? Harbi içimize giriyor. İçimize mi giriyor yoksa organlarımızı mı deşiyor falan diyecektim. Bu böyle insanların içine girebiliyorsa o zaman niye burada yıllardır beklemiş ki? Gelen bütün herkesi öldürmek yerine birinin içine girseydi ya, bizim karakterimizi mi bekledi? Yeni görev çık. Burası şeye ha, buradan çıkacakmışız. <laughs> Otomatik girdi zaten. Çıkabileceğim 4 tane kapı vardı. Burada ara sahne girdiyse buradan çıkacağız demektir. Oh, sonunda çıkıyoruz hastaneden. Şükürler olsun.
Hadi oğlum son adımlar. Bu kapı zaten açıktı. Buradan geldik. Çıkış nerede? Kamera sistemi hala çalışıyor. Kamerayı kameraya aldım. Gidiyorum. Hani bir tek siz beni izlemiyorsunuz imajı. Biz yine götümüz dağılmış galiba. Yani yürüyemiyoruz bile. Gerçi o kadar sağa sola vursalar beni ben de yürüyemem. Walrider bir oraya aldı bir buraya aldı. Abi ebesinin ama ya. Şerefsiz Lernik de arkada bekliyor.
Gott in Himmel. You have become the host.
Sen taşı onu falan. Şerefsiz bizi gitmiş şikayet etmiş bir de üstüne. Aha. Bizim içimize girmişti Walrider. Bizim içimizden çıktı, bunları yok ediyor galiba. Bunların içinden geçiyor. Biz öldük. Ama Walrider da çıktı. Bunları öldürdü. Oh. Oh olsun size.